Yılmaz family. Eğleniyor muyuz? Gece akıyor mu? Akmıyor. Dayım aksa biz inan ki geceye katılacağız ama akmıyor. Beni sarmaz böyle yerler. Ben birazdan kaçarım haberin olsun. Bak bence bu ön yargın için biraz sonra pişman olacaksın Bambi benden sana söylemez. Ferman. İçecekte böyle acı bir tat var. Bozuk olmasın. He? Bozuk mu? <laughs> Hakikaten tadı bir tuhaf. Ama yani içiliyor bir şekilde. Yahu bu greyfurt suyu ya. Sıkma, portakalla karışık. O yüzden böyle acı bir tat geliyor yani. C vitamini deposu, C vitamini. İçin, için. Enerji lazım. Bu gece eğleneceğiz. <laughs> Hadi dibini görmeyen Urfa'yı bir daha göremez. <laughs> Sen içme. Neden? Hile burada var kızım. Onlar da işte bebeğe zararlı anla. Aşk az değilsin lan. Millet içer mi Tabii. Süreyya Hanımcığım, siz de için. Canım sağ ol. Ben çok haz etmiyorum ya bu hazır meyve sularını. Ama işte, içsen afiyet olsun. <laughs> olsun. Sıkıldın mı? Yani Mekan güzel hoş da bir hareket yok. Evde tutlasak daha çok eğlenirdik bence. Yani tombala falan oynardık o anlamda değil. Yani eğer çok sıkılırsan başka bir yere gidebiliriz. Ne manada? Yani bir şey olur şimdi ya. Ayıp olur can her şey yapmayalım. Doğru. Hmm. <laughs> Ay beni sıcak bastı ha. Oh. Alo. Abicim huzur evi mi ya burası? Vallahi bayıldık ya. Yeter kesin şu zımbırtıyı artık. Ben sana ne yapıyorsun? Ay Ferman abi yeter ya. Vallahi üstün başımı içeceğim. Bayıldık hepimiz burada. Ferman. Ha. Kız doğru söylüyor ya. Gıydır gıydır bir şeyler çalıyorlar. İçimiz kıyıldı. Teleş şükür. Vallahi birileri ilk defa doğru bir şey söyledi ya. Evet ya. Bu nasıl bir yılbaşı kutlaması böyle? Tamam durun ya. Bir dur konuşuruz Dur. Abi bakar mısın bir? <laughs> biz burada eğlenmeye geldik yılbaşı ya. Rica etsem biraz daha böyle hareketli şeyler çalsak ha? Yani yılbaşındayız da eğlenelim diye diyorum. Fasıl ekibindeniz biz. Birazdan hareketli sanat müziğine gireriz. Fasıl ekibi mi çağırdın amca? Nereden bileyim oğlum ben fasılmış değilmiş. Abiciğim şöyle yapalım mı? Kayıttan dijelik yapayım ben size. Yok yok estağfurullah. Şimdi sen de sanatını icra ediyorsun da... ...bak ben sanatın ve sanatçının hep yanındayım tabii ki. Ama bizi pek açmadı yani. Bak sana insanların suratına... ...kusura da kalmayın size de ayıp oldu. Yok güzel abim. Ben sizi anladım. Mekanı kapatmışım. Eğlenmek istiyorsunuz. Aynen öyle. Aynen öyle. İşimiz bu gece sizi eğlendirmek. Eyvallah. Nerelisin abi? Urfalıyız. Yani biz böyle maa ile al sana bir Urfalı, tamam. bir Urfalı, Urfalı. Eyvallah benim abim. Sen bana bırak, süper gece yaşatacağım size. Hah, tamam. Sen bizi anladın. Kayıttan tamam. giriyorum. Süper, eyvallah. Gönder Her bakalım. Yok, canın abi, sağlığı. Yok. Süper isteriz ama. Beyler, kalkıyorsunuz. Bakalım neler olacak. Tamam, çok iddialı. Hadi Kayıttan gelecek. Ya. Dinle Bambi. Macera başlıyor. Hadi coşuyor muyuz? Oltu geldi. İçimde çığlık